Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, diziden bir oyuncumuz daha ayrılıyor. Dicle karakterine hayat veren güzeller güzeli oyuncumuz maalesef diziden ayrılıyor ve yeni bir karakter diziye dahil oluyor. Dicle ve Orhan'ın yaklaşmasını gören Sultan kızını babasının yanına gönderecek. Şimdi ise Yalı'ya Şefika'nın kızı geliyor.